Merhaba, ben Edip. yirmi beş Nisan iki bin on yedi. Evet canlar, size bir şey paylaşmak istiyorum. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeyken bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında, yetmiş altıda girdim Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, Üniversitesi'ne. İstanbul İmam Hatip mezunuyum. Tayyip'le aynı okuldaydık. O birkaç sınıf ilerideydi. Numan e, Kurtulmuş da bizimle birlikteydi. O benden belki de bir sınıf alttaydı, birkaç sınıf alttaydı. Um, öyle İmam Hatip'te. E, ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne girdim. Bunu anlatmışımdır. E, Norşin'den Arizona'ya adlı hayat hikayemde bunu anlatıyorum ama burada bir sesli olarak sizinle paylaşayım. Bugünle çok alakalı, ilginç. İslamcı denilenlerin karakterini, prototip karakterini ortaya koyuyor. Um, İşte orada yani ben bir evden okula, okuldan eve gidiyordum. Evimiz Kadınlar Pazarı'nın biraz oradaydı. <clears throat> Nedir? Çinili Odalar Sokak. Daha önce Fenerci Hüseyin çıkmasındaydı, Hüsam Bey Mahallesi. Ee, oradan şey işte Draman, Çarşambayı sürekli o sakallı cübbelilerin oradan geçerdim. Ee, öyle o zaman da tanışırdım o e, Hazreti Mahmud denilen e, din tüccarıyla da tanışırdım. Babamı sever sayardı. E, hatta babam onun medresesinde de dersler vermişti o zaman. Neyse o zaman bir e, inek mi diyorsunuz, nerd. Okuldan eve, evden okula, sosyal hayatım falan hiçbir şey yoktu. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin özellikle babamın <laughs> şeyinden, kontrolünden uzaklaşmak için orayı seçtim. Boğaziçi'ni seçebilirdim. Bir Boğaziçi vardı, bir e, Orta Doğu vardı. O zaman İmam Hatip mezunlarına başka okullar yasaktı. Çok ilginç ya. Biz ya Yüksek İslam Enstitüsü'ne gider, gidecektik veyahut da Boğaziçi, Orta Doğu. İkisi de İngilizce ders <laughs> veriyor. Ben e, ilk tercihi Orta Doğu yaptım ve ilk yediydim. Yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin kazananlar arasında ilk yediydim. En yüksek puanı alan yedinci kişiydim ve onun için bedava burs da aldım. E, daha sonra Orta Doğu'da şeyler olunca grevler, mirevler, kavgalar falan e, tekrar sınavlara girdim. Bu sefer Boğaziçi'ni seçtim birinci tercih. Orada da işte Ahmet Davutoğlu'yla, Murat Ülker'le işte birkaç arkadaş daha vardı. Nazife Şişman. Hala hatırlıyorum isimlerini. İsmail Köse. Onlarla ufak bir gruptu. O zaman namaz kılanlar bir odayı dolduracak kadardık. Birbirimizi iyi tanırdık. Hatta geçenlerde Twitter'da şeyi gördüm, Murat Ülker'i gördüm. Onunla ilgili bir şey oldu.
E, bir e, reklamda bir hata yapmışlar. <laughs> Gariban kendini savunmaya çalışıyor. Türkiye acayip. <laughs> Şimdi adam korkuyor ya, milyarder olmuş, dolar milyarderi olmuş. Ondan sonra şimdi onun hakkında bir şey çıkarlarsa bu adam Fethullahçıdır falan filan diye gider adam güme, işi batar. Onun için şey üzerinde gariban aynı <laughs> zamanda pek rahat uyuyamıyor o kadar zengin olmasına rağmen. Geçenlerde tweette bununla ilgili işte bir şey vardı, Ülker'le ilgili. Ben de bir tweet yazdım. Onun tweetinin altına yazdım dedim. Eski arkadaş ama şimdi selam bile vermez. Selam bile vermez. Onu gördü, selam verdi. Hem de böyle gülümseme resmi falan. Neyse, öyle. İşte oradayken Milli Gençlik Vakıf Yurdu yaklaşık üç yüz kişilik yurt. Büyük bir bina. Her bir katında on oda var. Her odaya da dört tane öğrencinin yatabileceği kadar iki ranza var. Bir, iki, dört. Ee, ondan fazla oda vardı sanıyorum ya. Ya öyle yani öyle acayip şey, böyle bir karınca yuvası gibi bir şeydi. <laughs> Merdivenler dolardı sabah trafiğinde. Ee, işte oradayken ben biraz böyle şeyim, heyecanlıyım falan filan. İlk kez bir gözüm açılmış, ilk kez insan böyle okul dışında bir arkadaşlık var. İlk kez böyle babam geceliğin eve gitmiyorum falan filan. Böyle acayip özgürlüğümü yaşamış, yakalamış bir gencin heyecanı var orada. Böyle düşün ki böyle evde sürekli bir çiçek, böyle ama böyle güçlü bir çiçek ama böyle küçük bir saksıda <laughs> hem de böyle güneşli olmayan bir yere konmuş bir çiçek. Ama bu çiçeğin potansiyeli büyük. <laughs> Hem de meyve verecek bir çiçek. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra tabii ki bu çiçek <laughs> saksıya değil artık böyle yurt ortamına gelişebileceği bir ormanlık bir yere konuyor. Allah alabildiğine güneşli, yağmurlu falan açılıp saçılıyor. Ben işte haftalık toplantılarda konuşurdum. Bazı böyle şeyler olurdu, daha büyük böyle konferanslar olurdu. Rol alırdım, konuşma yapardım, yarışmalar yapıyordum, böyle ilginç sorular soruyordum falan. O zaman da böyle acayip bir şeyim vardı, karakterim vardı. Millet beni sevdi. Hatta yurdun duvar yazısını bile üzerime aldım. Bir baktım ki duvar yazısı var, kimse okumuyor. Allah Allah. O kadar emek veriliyor, bir sürü yazı var. Bir baktım millet geçiyor, kimse bakmıyor. Bir, bir bakan, bir önünde duran benim, <laughs> merak ediyorum. Acaba <laughs> ne kadar beceriksizler bu, <laughs> bunu nasıl beceriyorlar? Bu kadar emek verip okutmamayı nasıl beceriyorlar? Hmm. Şu anda şey çok kötü. Işıklandırma böyle pikselleme oluyor. Demek ki yeterince ışığım yok.
Okey, bu tarafa geçeyim. Arkasındaki ışığı şey diyeyim. Okey. Neyse. Evet, maalesef çok kötü bir ışık oldu şimdi. Az önce gündüzdü. Daha iyi bir ışığım vardı. Oho! Ondan sonra efendim duvar yazısı, o duvar gazetesi. Ondan sonra dedim ben çıkaracağım. Ee, bana o yurdun temsilcisi vardı. Tamam dedi. Bir arkadaşı aldım, çizgisi olan bir arkadaş, böyle karikatür marikatür falan çizebiliyor. Birlikte harika makaleler yazdık. Makalenin başlığını zaten okuyunca duruyor. Okulu, üniversiteyi falan unutuyor. O merdivenin bir boşluğu var, bir aralık var. Orada millet takılıyor. Bir yani ilk hatırlıyorum, ilk gazeteyi çıkardık böyle duvara. Koyduk böyle koca bir duvar gazetesi. Bir baktım trafik tıkanması. Orada gazetenin önünde herkes makaleleri okuyor. Ee, zaten orada yazarlık yeteneğim orada da nevşü nema buldu. Neyse işte öyleyiz. Konuşuyorum falan filan. Ondan sonra bir öğrenci temsilciliği seçimi oldu. O zaman Muharrem Candan vardı. Ee, başka birisi daha vardı. Şu anda Cumhurbaşkanı'nın şeyi, kardeşi Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanlarından birisi. Trabzonlu muydu, neydi? Aa, ismini nasıl unuturum? Neyse. Muharrem Candan A K P'nin bir iki dönem milletvekilliğini yaptı. O daha önceki yurt temsilcisiydi. O bırakıyor yurt temsilcisi, artık galiba okulu bitirmiş. Yurt temsilcisi için aday arıyorlar, seçim yapılacak. Ee, yani salon yüzden fazla öğrenciyle dolu, yurtta kalanlarla. Ee, birisi beni aday olarak önerdi. Hiç benim böyle aklımın köşesinde bile geçmiyor öğrenci temsilcisi olacağım. Beni aşan bir şey. Ben yedi sekiz yıl boyunca evden İmam Hatip'e okula giden bir inektim. Buraya geldim işte biraz o kadar. Yani şeyimde, hayalimde böyle bir şey yok. Neyse birisi önerdi. Bir baktım ben de itiraz da etmedim. <laughs> Seçildim, öğrenci temsilcisi falan oldum. İşte bir süre öğrenci temsilciliği yaptım. Onunla ilgili böyle acayip olaylar var. Onu hayat hikayemde anlatıyorum. Ee, ondan sonra artık e, ben de yoruldum o işten. Ee, bir dahaki sefere öğrenci temsilciliğini bıraktım. Yeni bir öğrenci temsilcisi seçiliyor. Elazığlı bir grup vardı. Onların başındaki adam, adam diyorum yani genç birisi, yirmi yaşlarında, yirmi üç yirmi beş yaşlarında bir üniversite öğrencisi. Belki de yirmi ikisiydi, bilmiyorum. Ama bıyıklıydı. Ben o zaman bıyıksızdım.
Ha, tüysüzdüm hatta. <laughs> Şimdi o seçildi. İlk yaptığı icraat neydi biliyor musun? O benim dikkatimi çekti. Wow! İlk yaptığı icraat, odaların hepsi dolu değildi. Bazı boş odalar vardı. Odaların birisindeki ranzaları çıkarttı. Sanıyorum bir odayı belirledi. Oradan öğrencileri önce çıkarttı. Ondan sonra o ranzayı başka yere taşıdı. Bir yerde, bir katta, alt katlardan birisinde bir odayı kendisi için ayırdı. Ve oraya yepyeni masa ve koltuklar getirdi. Nasıl yaptıysa, nereden aklına geldiyse. Benim aklıma böyle bir şey gelmedi. Gelme, gelse bile ya ben ya ne anlamı var ki, ben odamda isteyen gelip benim odamda benimle görüşebiliyor. Aşağıda kafeteryadaysam oradan beni öğrenciler buluyorlar. Bir sorun varsa falan öyle beni buluyorlar rahat. Ama bu adam kendisi için bir masa, bir koltuk, hatta ismini yazdırdı özel olarak masanın üzerine koydu ve öyle kuruldu. Hatırlıyorum, gözümün önünde canlı. Ha, iki tip insan var. Biri benim gibi, bu tür böyle havalanmalar, mavalanmalar, işte saraylar, maraylar, Mercedesler falan şey etmeyen ama hizmet etmek isteyen, hatta adayan, sokaklara gidip afiş asan, canını tehlikeye sokan. Öbürü de esnaf. Tayyip esnaftı o zaman. Ben ve kardeşim Metin sokaklarda polisle şey ederdik, yürüyüşlerde falan filan canımız tehlikeye, komünistlerin, faşistlerin, ülkücülerin, solcuların kurşunlarına hedef olurduk. Defalarca öldürülmek, şey, kurşunlara hedef oldum birkaç kere. Tam suikastten kurtuldum. Ben nasıl yaşadım ya? Hatta bana benzeyen birisini öldürdüler. Edip diye sokakta çekip öldürdüler. Mustafa Başal. Beni beş altı metre mesafeden hedef alarak adam bana ateş etti. Bum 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 yere attım. Taklalar atarak kendimi kurtardım. Meğerse benim arkamdaki Mustafa Gök diye bir arkadaş <laughs> Gök <laughs> kaba etinden vuruldu. Kaçarken duvara tırmanıyor. Duvara tırmanırken vuruluyor falan. Fatih'in orada. Neyse, böyle bir durumda. Ama Tayyip hiç böyle şeylere girmedi. Uyanık adam. Adam esnaflardan para topluyordu. Evlerde toplantılar yapıyor. Şeyde o M S P'nin Gençlik Kolları Başkanı, ben de Akıncılar Fatih Başkanıydım. Ben sokakta işte gaza geliyorum, vatan millet Sakarya. O ise gaz verenlerle birlikte para işlerinde. Hmm. Şimdi de aynı. Şimdi o günkü benim gibi olanlar şu anda akarte oldular. Şu anda A K P'de, şu anda İslamcı diye, Müslüman diye geçinenler, bunlar hepsi o hani odayı boşaltıp masa ve koltuğu koyup ismini yazdıran o öğrenci temsilcisi. Bunlar böyle İslamcıyız diye geçiniyor, Müslümanız. İşte vatan, millet, Sakarya diye milletin çocuğuna gaz veren ama kendileri ve kendi çocuklarına gemicikler yürüttüren, milyonlar kazanan bu sahtekarlar. Öyle. Şu anda İslamcı dediklerin işte o. Alakaları yok. Sultana, sultana yalakalık yarışındalar. Ve bu adam da o. Bu adamla ilgili bir şey yapacağım. Bu utanmaz herif Yusuf Kaplan. Yıllarca Fethullah Güney, Gülen'i göklere çıkardı. Türkçe olimpiyatlarıyla dünyayı fethediyorlardı değil mi? Kainat fethediyorlardı. O bitti. Şimdi buna şey diyor, bir de öneriler. Bunu okuyacağım. Bunu değerlendireceğim. İnanılmaz bir şey. Bu kafadan Türkiye'ye hiçbir yara gelmez. Tam aksine Türkiye'yi bir Pakistan yaparsa çok iyi. Afganistan, bir Suudi Arabistan, bir İran yapar. Hiçbir çözümleri yok. Çözüm dedikleri de felaket, rezalet. Neyse, selam ve sevgiyle. İnşallah bir dahaki sefere daha güzel bir ışıkla Yusuf Kaplan adındaki adamın böyle kendi havalı fikir adamı falan bomboş. Teneke. Teneke. Rezalet. Bakıyorum Yeni Şafak'taki yazarlar. Allah. <laughs> İnanılmaz şey, bir havalara giriyorlar. Dünyaya meydan okuyorlar güya. Neyin var oğlum senin ya? Neyin var? Kullandığın telefonundan jetine, tankına kadar hepsi yabancı malı. Sen bu yabancı malları şeylerle mi? Yabancıların hurda mallarıyla, ikinci el mallarıyla yabancılara karşı mücadele mi vereceksin? Fetih mi edeceksin onları? Ne fethi? Neyse, selam ve sevgiyle görüşmek üzere.